Geçenlerde disiplinle ilgili bir video seyrettim ve bu video kendi hayatımda bazı kararlar almama sebep oldu. Bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Açık Beyin'de Yeni Köye Eski Adetler serisi var. Ali Koç ve Sinan Canan'ın karşılıklı eğitim üzerine sohbet ettikleri. Sinan Canan'ı zaten tanıyorsunuzdur, ondan bahsetmeye gerek yok. Ali Koç'u ise bu video serisinde tanıdım. Anladığım kadarıyla Ali Koç, çağı yakalamaya çalışan, çağ ile yüzleşebilen girişimci bir eğitimci. Zaten Açık Beyin ailesi de genelde böyle insanlardan oluşuyor. O yüzden eğitime biraz merakınız varsa, hele ki çocuğunuz varsa bu seriyi mutlaka seyredin derim. Ha, o kadar zamanım yok sen seyret bize özetle derseniz ben sizin için özetlerim. Şimdi kısa bir özet geçecek olursak bu video ile ilgili sorular var ve bunlara verilen cevaplar. İlk soru, özgürlükçü eğitim olur mu? Çocukları kendi haline bıraksak, onlar da boş kalan zamanlarında araştırmayla, sporla, sanatla, müzikle, felsefeyle falan ilgilenseler olmaz mı? Olmaz. Büyük bir çoğunluğumuz için olmaz. Ali Hoca da burada itiraf ediyor. Eskiden o da bu görüşteymiş. Daha özgür bir eğitim modeli hayal ediyormuş ama olmamış. Çünkü sistem öyle bizim dışımızda doldurulmuş ki hem de bizim seçtiğimizi zannettirecek şekilde. Kafamızı kaldıramıyoruz yani. Çocuklara boş vakit verdiğinizde kendisinin dışında bir sürü etken o boş zamanı dolduruyor, kendisinden çalıyor. O yüzden öz disiplin gelişene kadar boş vakitler seçilerek çocuğun yararına doldurulmalı. Videonun adı üstünde disiplin özgürleştirir. Seçtiğini sen seçtiğinde özgürleşiyorsun. Seçtiğini sen zannettiğinde değil. Diğer soru, ödül ve ceza eğitimde işe yarar mı? Ya bu soruya eskiden olsa ben de farklı cevap verirdim ama yaş ilerledikçe, çocuğum büyüdükçe ben de bu soruyla yüzleşmek zorunda kaldım. Ne yazık ki anladım ki insanın doğası ödül ve ceza sistemiyle çalışıyor. Ama burada önemli olan ödül ya da cezanın mahiyetinden çok işlevine odaklanmak. Bu yöntemle çocuğa bir alışkanlık, bir karakter kazandırmak. Çünkü gerçek hayat zaten böyle işliyor. Siz gerçek hayatta bir saniyeyle uçağı kaçırırsanız kapı kapanır. Geçmiş olsun. Binemezsiniz. Hem paranız yanar hem zamanınız. Üniversite sınavını kaçırma videolarında görürsünüz. Çoğu insan onlara üzülür. Ama burada asıl üzülülmesi gereken çocuğun geç kalması mı yoksa ortada kabak gibi gözüken bir disiplin sorunu mu? O yüzden burada kaçırılan uçağı gerçek hayatta simüle ile öğretmek için ne yazık ki ceza yöntemine başvurmaktan başka çaremiz yok. Ya da tam tersi durumlar için ödüle başvurmaktan başka çaremiz yok gibi. Aman ha, çocukları da boğmayalım ödül ceza ile. Her şeyde olduğu gibi bunda da bir dengemiz olsun. Bir diğer soru, okul zorunlu mu? Evet, zorunlu. Eğer bir toplum inşa etmek istiyorsanız, yurttaş inşa etmek istiyorsanız zorunlu. Bunu bir toplum mühendisi olarak da görmeyin. Evet, biliyorum devletler makul vatandaşlarını mektepte, camide, kışlada yetiştirir ama Asıl sorun okulu kaldırdığında sen yerine bir şey koyabiliyor musun? Kendi evinde bir müfredat oluşturabiliyor musun? Çocuğu besleyecek donanıma sahip misin? Okulun yerine bir şey koyamıyorsan okul hala işleyen en iyi sistem. Peki okul nasıl olmalı? Belki aranızda çocuğu için okul arayanlar vardır. Size rehber olabilir. Okul kendi içinde tutarlı, rutinleri olan, öz disiplin sağlayıcı, işte çocuklara iyi alışkanlıklar kazandıran bir sisteme sahip olmalı ve tabii ki bu prensiplere sahip öğretmenler ve yöneticilere sahip olmalı. Videonun kapanış cümlesi olarak şunu söyleyebiliriz. Disiplin alışkanlığa, alışkanlık tutarlılığa, tutarlılık da büyümeye yol açar. Eğer çocuklarımızın büyümesini, gelişmesini istiyorsak onları şu an için mutlu eden şeyleri vermek yerine ki onlara değer verin, sevginizi verin. Asıl mutlu edici duygular onlar, kalıcı duygular bunlar. Onların gelişmesini istiyorsak onları şu an için mutlu eden şeyleri vermek yerine gelecekte mutlu edecek alışkanlıklar kazanmalarına yardımcı olalım. İşte mesela odayı toplamak, yatak yapmak, kirleri kirli sepetine atmak, verilen görevi zamanında bitirmek çok önemli bir alışkanlık. Verdiği sözü tutmak ya da ne bileyim bu düşüncem ya da bu eylemim, şu yaptığım video başkasına bir zarar veriyor mu sorusunu sormak gibi alışkanlıklar kazandırabiliriz. Sonuç olarak bu videoyu seyrettikten sonra kendim ve çocuğum için iki başlıklı dersler çıkardım. Kendim için çıkardığım başlık şu. Ben özgürlükçü bir adamım. Özgürlüğüne de düşkün bir adamım. Disiplini sevmem, emir almayı sevmem, emir vermeyi de hiç sevmem. Biri bana sponsor olsa ölene kadar Foça sahilde gitar çalıp besteler yapıp felsefik çıkarımlarla büyük büyük sorunları çözdüğümü zannederek kahvemi yudumlayabilirim. Bir ömrü böyle geçirebilirim. Ama sponsor olursanız. İşte disiplin burada gerekiyor. Tüm bu isteklerimi asgari yerine getirebilmem için para lazım. O yüzden en azından sponsor bulmak için bir sistem kurmam gerekiyor. Bunun için de asgari bir disiplin seviyesi gerekiyor. O yüzden bu videoyu seyrettikten sonra alışkanlıklarımı tekrar gözden geçirme kararı aldım. Tabii ki şu mükemmel kitapla. Şu cümle özellikle genç kardeşlerimizin kulağına küpe olsun isterim. İnsanoğlu kendi haline bırakılmayacak kadar değerli bir varlık. İnsanoğlu kendi haline bırakılmayacak kadar değerli bir varlık. Sen çok değerli bir varlıksın. En azından kendi ayakları üstüne dikilene kadar. Evet kardeşlerim, yani hormonlarımın baskın olduğu zamanlarda ben de böyle sözler duymak istemezdim. Ama sen kendi haline bırakılmayacak kadar o kadar değerli bir varlıksın ki. Yani böyle insanın skalası böyle hayvandan işte en yüksek mertebeye kimi koyuyorsan çok geniş. O yüzden şu Ar-Ge'nin ürettiği frontal korteksin hakkını verebilmek için askeri disiplin seviyesine ulaşmak lazım. Yiyelim, içelim, sevişelim, yan gelip yatalım. Demin söyledim, kimse bana elleşmese takılırım kendi halimde. Yani dünya yanıyor deseler dönüp bakmam. Ama bana kim bakacak? Asıl sorun burada. O yüzden tatlı bir disiplin gelişim için şart. Şimdiden sizin daha iyi bir versiyonunuza ulaşmanızı sağlayacak disiplinler, alışkanlıklar kazanmaya bakın. Gelelim çocuklarımıza.
Zaten çoktandır bizim oğlanın akademik başarısına odaklanmıyordum. Ona daha çok annesi odaklanıyor. Ben daha çok karakterine, sosyal ilişkilerine odaklanıyorum. Yani sınav odaklı gelecek kaygısı yok bende. Çocuğumun hangi mesleği yapacağı, kaç para kazanacağı gerçekten umurumda değil. Ama bu videodan sonra çocuğumda görmek istediğim iyi insan dediğimizde herkesin aklına gelen hususlarda. En azından öz disiplin oluşana kadar dışarıdan tatlı bir disiplin vermeye karar verdim. Şimdi dördüncü sınıfa geçti. Baktığımda bazı konularda yumuşak davranmak pek işe yaramamış. Onu ikna ederek, her gün tekrarlayarak bazı konularda disiplinli olmayı ona öğretmem lazım. İşte bu videodan bana kalan hisseler bunlar. Sizlerin de keşfettiğiniz, biri özetlese dediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ha, bir de beğenme, abone olma, zilleri açma falan bunların motivasyonu arttırdığına dair ciddi çalışmalar var diyorlar. Bir dahaki videoda görüşelim. Arayı fazla açmayalım.
Day one. So the goal was to be the first one at breakfast. So I set my alarm. I make sure I'm up by sunrise. I get out of bed. I put on my gear and I head downstairs. But when I get there, Kobe's already there with ice packs on his knees, drenched in sweat. Now, it took me a minute to figure it out, but this guy wasn't only awake before me. He had already worked out. He had just played in the finals days earlier. Meanwhile, I'd been off for months and I was still exhausted. What he had done that morning was incomprehensible to me. That dedication he had only days after falling short of an N B A championship. That taught me something I've never forgotten. Legends aren't defined by their successes. They're defined by how they bounce back from their failures.